Merhaba. Louise Hay'in yirmi bir günlük ayna çalışması kursuna tekrar hoş geldiniz. Bugün on birinci gün meditasyonumuz. Konumuz iyileştirici ışığınız. Bugün benim sesimden bu çalışmayla ilgili son meditasyonunuz. Enerjinizin değişmesi için bundan sonra Ayla hocanızla devam edeceksiniz. Bakalım oradan ne akacak size? İnanın ve kabul edin geleni. Olduğu gibi alın ve şifaya dönüşmesine müsaade edin. Şimdi rahat bir pozisyona geçin lütfen. Sırtınız dik. Oturun ve gözlerinizi kapayın. Ellerinizi rahatça kucağınıza bırakın. Yavaşça farkındalığınızı burun deliklerinize yönlendirin ve nefesinizin içeri ve dışarı çıkışlarını izlemeye başlayın. Nefes alışverişlerinize müdahale etmenize gerek yok. Sadece havanın burun deliklerinizden girmesini ve çıkmasını izlemeye devam edin. Bütün bedeninizin aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı hafiflediğini, rahatladığını hissedin. Ve kendinizi nefesinize bırakın. Kalbinizin derinliklerine, tam ortasına bakın ve parlak renklerden oluşan toplu iğne başı kadar olan o minik yuvarlağı görün. Rengi inanılmaz güzeldir. İşte orası sevginizin ve iyileştirici enerjinizin tam merkezidir. O minik yuvarlağın nabız atışı esnasında girdiği renkleri izleyin. Atarken kalbinizi dolduracak kadar genişliyor. Bu ışığın bedeninizin içine doğru girişini ve başınızdan ayak parmaklarınıza kadar her yeri dolaştığını hayal edin.
Siz de kesinlikle sevgi ve iyileştirici enerjinizle bu muhteşem renkler gibi parlıyorsunuz. Bütün vücudunuzun bu ışıkla titremesine izin verin. Ve kendi kendinize şunu söyleyin. Hatta bunu çok sık söyleyin. Aldığım her nefeste giderek daha sağlıklı oluyorum. Bu ışığın bedeninizdeki tüm hastalıkları temizlediğini ve sağlıklı titreşimler yaydığını hissedin. Sonra bu ışığın sizden dışarıya, her yöne doğru yansımasına izin verin ki iyileştirici enerjiniz etrafınızda ihtiyacı olan herkese dokunsun. İyileşmeye ihtiyacı olan herkesle sevginizi, ışığınızı ve iyileştirici enerjinizi paylaşabilmek ne büyük bir ayrıcalık. İzin verin. Işığınız hastanelere, kliniklere, yetimhanelere, hapishanelere, akıl hastanelerine ve diğer kuruluşlara da girerek oradakilere umut, aydınlanma ve huzur götürsün. Bırakın bu ışığınız yaşadığınız şehirdeki her evin içine dolsun. Hatta bu dünyadaki her evin. Nerede acı varsa sevginiz ve ışığınız ihtiyacı olanları rahatlatsın. Gezegende iyileşmesine yardım etmek istediğiniz bir yer seçin. Burası çok uzakta bir yerde olabilir. Yanı başınızda bir yerde olabilir. Sevginiz, ışığınız ve iyileştirici enerjinizin buraya doğru akmasına konsantre olun. Ve onun dengelenip uyum içinde gidişini hayal edin. Onu bir bütün olarak görün. Ve her gün seçtiğiniz özel bir yere sevginizi, ışığınızı ve iyileştirici enerjinizi göndermek için vakit ayırın.
Verdiğimiz şeyler katlanarak bize geri dönerler. Sevginizi verin ki o da size katlanarak geri dönsün. Şimdi tekrar nefesinize dönün. Bedeninizi esnetin küçük küçük hareketlerle. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.